Merhaba arkadaşlar.
Nasıl para yükleneceğini
Nasıl para yüklenecek? Reklam programı nasıl olur? İzleyin. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu ayarlar kısmına tıklıyoruz.
ayarlardan
Ayarlardan tıkladıktan sonra bunu kapatıyoruz. Tekrardan tıklıyoruz. Şimdi ödemelerde tıkladık.
ödemeler diyor.
Ee, parayı ekleme seçeneğini tıkladım.
Para ekle seçeneği.
Devam ediyorum.
Buraya zaten daha önce tanımlanmış kartlar var.
Buraya daha önce tanımlanmış kartlar var.
Mesela yüz elli lira diyelim.
Mesela yüz elli lira.
Böyle yaptığımızda yapar. Onun harici biz şimdi daha önce yüklediğimiz için
Biz daha önce yüklediğimiz için olur. Oldu da. Ve on liradan da yapabilirsiniz. on beş liradan da.
on liraya yetmedi, kabul etmedi.
on lira etmedi, kabul etmedi, on beş lira.
En zor kabul etti. Onayla
Onayladık.
basit.
Very good, very nice.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit arkadaşlar. Devam ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kolay gelsin.